5-5 geldi kanka. Hem de Warrior'lu.
Direkt Nova'lan abi sağ
Vines geldi ki. Vines vurma ya.
Yarrağı yedik ama.
3 bu ne oğlum? Karşıya mele parti ver.
Oğlum 10 tinli mitinli Hüseyin var orada amına.
Mele parti verseydiniz karşıya 5 Warrior'lu. Mert arkalarına kalman lazım. 33 desene, çift 33 at.
Sen gitmedin mi şu an?
Ay 80 de var.
Kör attım ben.
Amına koyayım.
Körler.
Sağda bak bir tane mage var.
Oğlum bunlar amına CZ'de bile keser ki bizi.
Aleykümselam Sollusvan.
Bu ne abi?
Bob'u nasıl kovalıyorlar? Bak bak Bob'u nasıl kovalıyorlar. Oğlum aha kill aldık lan.
Ha, 1-0. 1-1 amına.
1-1 1-1.
Şu monolar olmasaydı işkence çektirirdik onlara.
Genç FB ortada kaldı, aldım. Lan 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 lan.
Kanka ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi bak gerekeni izle. Abi Vine ayık ki.
Mert kalatarsan mahvederler bizi.
<laughs> Vine ayık abi. Vine'ı keseceğiz. Dur amına koyayım.
Oğlum Vine'ı falan kesemeyiz kanka bak bu partiyle.
Bastım kal Vine'ı sapla lan. Sapla lan. Tekle lan Vine'ı.
Des atar oğlum herhalde, eşek değil ya aman. Aa.
Amına koyayım.
Oğlum Bob'u kesiyorlar, Bob'u kesiyorlar. Green Card Hüseyin'e vur. Kanka bak.
Yine vur. Yarraydık.
Böyle kesemeyiz. Mert gel.
Parti kötü değil ha.
Parti kötü değil mi? Bak Mert soldaki saflasana gel.
Evet. Combo. Ama
Çok iyi. Gel Mert. Biz de kill aldık.
amına koyayım VS atıyoruz.
Bak soldaki bir tane mage var, gördün mü?
Aldım şeyi ya.
6-6 bilmem ne Mert. Oynatma kanka, Bozok'a vur.
Onu tekledim.
Bak sağda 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 sağda.
Amına koyayım kaçtı. Blink'le geldim kafasına. Oğlum ne oldu lan benim?
Mert ölecek. Mert ölecek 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 ölecek.
Ana şansımız sikeyim. Tekle onu tekle. Tekle lan.
Tam price, diğer price, diğer price keseceğiz. Diğer price'e vur.
Geldim. Amına asas okçu.
<laughs> Kazanacağız.
Okçu.
Vur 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 vur. Lan kal aldı kal aldı kal aldı. Lan.
Beyaz.
Tam beyaza vur, beyaza vur, beyaza vur. Çok güzel. Zeden Mehmet. Green Card Hüseyin, Green Card Hüseyin. Tara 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 Mert, tara tara tara.
Aman
Lan bu partiye kazanıyoruz.
Buraya tepe mi?
Aa, elini kırdı. <laughs> Vur vur vur.
Okçu. Attım 27.
Ama Vines'a bak. Gel lan buraya. Tara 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 tara.
8-2 lan.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
FC bastım amına koyayım.
<laughs> Şu partiyle kazanırsak harbiden gülerim ya.
Geliyor geliyor Tolga.
Kanka bak sağ sol yapacağız, tamam mı? Sağdaki ilk başta sağdaki parasını kesmemiz lazım Mert. Avelans bak, Avelans.
Tamam, ben bir kör atacağım. Ben bir kör atacağım.
Ice 80 atıyor bak, gördün mü? Ha, beni kovalasınlar kanka.
Sana gelirler.
Bana gelsinler, problem yok.
Ben oynattım. Ben oynattım. Bak direkt ortada TP mage.
Çok güzelsin Mert.
Bak TP mage.
Kanka Bob bak, Bob'u kesecekler. Çok güzel.
Tüm adam kesti adam. Birlikte kaçtım ben. Bir kör attım oraya. Sen oynat.
Mert Avalans var, gördün mü? Ice.
Ben al. Ben al. Ben al. Sen aldım ya da.
Ben tamam, sen beni al.
Asas asas ortada bak, ortada bak. Beyaz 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 beyaz.
Tam beyaza vuracağım, beyaza vuracağım. Çok güzel. Oo, kal çok kötü, kal çok kötü.
Araya yedik. Escape at, escape at.
Hayır, escape atmayacağım. Bekle, kal aldım. Kal aldım, Z'den vur, Z'den vur, Z'den vur. Fritman, Fritman, Fritman'a vur.
Vur ona vur.
Hemen soldaki presse gelsene bak. Raudu, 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 Raudu'ya vur, Raudu'ya vur.
Bırakmıyorum, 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 bırakmıyorum. Bob ölme Bob.
Bırakma, bırakma.
Lan bu nasıl amına koyayım ya?
Kanka şu Ice Magesini kesmemiz lazım Mert. Ice Magesini kesmemiz lazım bak.
Bırakma onu, bırakma onu. Ben tekliyorum, sen devam et.
Harikasın Mert. Price kes, Price kes.
Arkada bir kes,
Evet, Price kes.
Bırakma onu. Bendeler, ben durmuyorum. Kaçıyorum.
Çok güzel. Price öldü, Price öldü.
Beni terse gel.
Beyazı kes, beyazı kes, beyazı kes.
Terse beni terse al. Beni terse al. Beni terse al.
Aldım Mert.
Al.
Aldım. Vur vur vur. Canları çok az. Vur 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 vur. Nova at Mert, Nova at Mert, Nova at Mert, Nova at.
Nova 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 nova.
Canları çok az.
Vine var, vine var, vine var.
Vine'ı siktir et. Vine.
Beyaz, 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 beyaz. Hala gelmedi. Vine.
Tam dur, Vine'a vuruyorum. Vine'a vuruyorum. Vine'a vur. Vine'a vur.
Bırakma.
<laughs> Bebelere balon var. Vur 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 vur. Var.
Blink var mı? Blink, blink.
Çift var. Çift yo yo şey Blink de var da. Kör attım.
Ben şeyi aldım.
Lan lan Bob ölecek. Bob ölecek.
Baba oynattım, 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 oynattım onu.
Bob ölecek. Mert kal aldım, Z'den vur. Ay 80 magiye. 80 magiye vur.
Tekledim onu, tekledim, tekledim onu. En önde, en önde. Bırakma, bırakma. En önde at.
Öldü öldü hemen press press press. Öldüm ben.
Ananı sikeyim. Ben escape atıyorum.
Abi Torment varmış ki ya. Beni kaldırdı ki. SC güzel SC. Oğlum karşıda DB Price mi varmış?
O sonradan çıktı herhalde.
Visador aleykümselam.
Kimsin sen, kimsin sen, kimsin?
Kanka Ice Mage'yi kesmemiz lazım. Oynatırsa sıkıntı.
Onu aldılar 8.
Yine bir kanlı JR.
Birleme sende zaten.
Sen parti başkanlığını versen ona. Belki o 10'da gözükmüyor olabilir Mert.
Ay, verek abi.
Tamam, şu an 10'da gözüküyordur büyük ihtimalle bir. Hazırım Mert. Aleykümselam yavrum.
Kanka ne yapıyoruz biliyor musun? Aynen aynen, sen oradasın Tolga. Ben bir kör atacağım. Sana gelecekler.
Gelsinler Mert. Ben seni alacağım. Mage'ye vuracağız. Ice Mage'ye vuracağız.
Vay, bendeler, bendeler, bendeler. Bir kör attım.
Seni aldım.
Al direkt.
Bekle. Bak solda Ice Mage var. Avalanche, Avalanche. Avalanche'e vuracağız Mert.
Atlasana, atla onu, atla direkt, atla.
Atlarsa ölürüm kanka. Blink'im olmazsa
Atla, atla lan, atla, ölmezsin.
öldü, çok güzel.
Öndeki birli, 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 asas Sen aldın, top var.
Kanka ben bir kaçacağım. Bekle, ben bir kaçacağım. 3 tane varıyor var kafamda. Çok güzel. Bak Price var, Price var.
Bir kör attım oraya.
Redu, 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 Redu var, Redu var, Redu, Redu, birli, birli, birli.
Kör attım. Oynatmadım, oynatmadım.
Evet, Redu'yu bırakma.
Novalıyorum ben, novalıyorum, ben novalıyorum. Ben novalıyorum, sen alacaksın onu. Sen aldım orada.
Kestim, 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 kestim. Çok. Lan SC atma!
Ben atmadım. Devam edecektim de. Atmasa.
Atmasa parçalıyorduk ne güzel ya.
Evet.
Lan ne güzel 2 kill almışız adamlar price'sız artı TP magesiz ya.
Boşa bir kill verdik bak şu an. Bütün yeteneklerimi de kullandım amına koyayım. Neyse çiftlemem var.
Vallahi öyle Mert. Kanka ben gideyim sen arkada TP oyna Mert.
Çiftlemem var. Çiftlemem, çift bilingim var. Kalım da var.
Ben de körüm açılacak.
Sen kör at tamam mı? Ben billing atayım seni kal atayım.
Kanka Mage'yi bak. Mage'yi kesmemiz lazım Mert ilk.
Avelens işte.
Aynen. Körüm açılmak üzere.
Kör var mı?
Körüm açılmak üzere.
Şu varyorları bir çekelim, ben ona çift billing atacağım. Sende zaten şu an mage.
Price'de 80 attı kanka.
Gidelim gidelim.
Dağıl Mert, sakın kal alma.
Gidelim.
Sakın kal alma.
Öbür presi çektim. Çekmedim. Ha, öbür presi şimdi aldım.
Avalans var bak ortada. Avalansa Mert.
Oradan da yarattım. Avalans evet. Evet çektim.
Avalansa vursana Mert. Avalansa vur. Ölecek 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 ölecek. Avalansa vur.
Öldü.
Çok güzel.
Asas da var, Asas da var.
Kanka Price'lara kal. Price'lara kal. Hazır ol. Hazır ol.
At kalı.
Mert Z'den tara, Z'den tara, Z'den tara, Z'den tara. Parti başkanı Z'den tara ta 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 ta. Z'den demez, Z'den demez. Green card, green card, green card.
Şeyin. Sesi yok. Sesi yok.
Hel gelecek. En sağdaki birliğe dönmemiz lazım Mert. Birliğe dön.
Koş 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 koş, bırakma, elini düşürdüm.
Çok iyisin. Çok iyisin. Nova şimdi kafana vur.
Vur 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 vur. Ne varsa vur. Lan vay vay.
Güzel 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 güzel. Ya senin amına koyayım ama bak. Bir de kal ölüyor ya.
Bekle kalın var. Bekle bekle yılanlayacağım.
Yok mu son saniye bir KS yememiz?
Vallahi hissediyorum.
Bak deniyor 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 deniyor. Adam KS atmış olabilir mi?
Yok oğlum korkuttum ben amına.
<laughs>
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.